Nice bir besleyesin bu hadd ile kâmeti. Düştün dünya zevkine, unuttun kıyameti. Topraktan yaratıldın, yine topraktır yerin. Toprak olan kişiler nider bu alameti? Uslu değil delidir yüce saraylar yapan, akıbet viran olur cümlenin imareti. Duruş kazan ye yedir, bir gönül ele getir. 100 Kâbe'den yeyrektir bir gönül ziyareti. Kerametim var diyen, halka salusluk satan, nefsin Müslüman etsin var ise kerameti. Yunus imdi sen dahi gerçeklerden ola gör. Gerçek erenler imiş cümlenin ibadeti.